Ki İslam'ın şartlarına bu asırda dayanılmaz.
Hangi şartlarmış onlar?
Meşhur beş şarttan birini mesela namazı ele alalım. Kuzum bu asırda insan hem de her biri saatinde olmak şartıyla günde beş vakit namaz kılabilir mi ha?
Bu asırda sizin gibiler sabah ve ikindi kahvaltıları ve icap ederse gece yemeğiyle beraber beş öğün yemek yemiyor musunuz?
<laughs> İyi ama o yemek insan yemeden yaşayabilir mi?
İnsan asıl namaz kılmadan yaşayamaz. Fakat namazın hayati zaruretini kavrayamayınca işte böyle kabahat beş vakte bulunur. Siz namazın kemiyetiyle ne uğraşıyorsunuz? İşi esasda arayın. Aslında namazın size zor gelip gelmediğini tespit ettikten sonra namuskerane konuşun. Eğer o size zor gelmeseydi, sevgilinizle randevularınızda duyduğunuz heyecanla onu hiç ayrılmamacasına devam ettirmek isteyecektiniz. Namaz da müminlerin sevgilileriyle randevusudur. Hiç onu fazla görebilirler mi? Bak senden rica ederim. Konuşurken biraz dikkatli ol da, günün züppeleri gibi işi çok yüzeysel itirazlarla halledebileceğini umma. Bu takdirde seni susturmak o kadar kolay oluyor ki, ben hamdolsun mensup bulunduğum imanın namütenahi zengin hikmetleri önünde bu derece kolay kazanılan zaferlerle mahcup vaziyete düşüyorum.
Namazın yalnız vakti değil, şekli de bu asrın insanına göre değil.
Bu asrın insanı Allah'a secde etmek yerine bir takım zalim ceberrut kullara secde ettiği için mi namazın şekline tahammül edemez?
Bahsi değiştirme. Hamal, serseri, dilenci, her cinsten insanın çıplak ayaklarıyla kirlettiği bir zemin üzerinde başını yere koymak ve her defasında alnıyla yerden on gram toz kaldırmak. Bu mu ibadet?
Eğer şahıslar fakirliklerine rağmen herkesle eşit olması gereken İslami temizliği yerine getirmiyorsa, eğer cami operatörlerin yaralara koyduğu gazlı bezler kadar temiz değilse, kabahat şahıslarda ve onları yetiştiren cemiyette midir yoksa İslamiyet'te mi? İslamiyet'in emrettiği namaz, yeni yağmış kar tabakasından daha lekesiz bir zemin üzerinde, manolya ağacının en yüksek noktasındaki çiçeklerden daha pak uzuvlarla eda edilen bir ibadettir.